Gebeler koronavirüse yakalanma, koronavirüs hastalığı bakımından gebe olmayanlara göre biraz daha şanssız görünüyorlar. Çünkü gebelikte oluşan fizyolojik değişikliklerin içerisinde bağışıklık sisteminde ciddi bir değişiklik var. Bizim bağışıklık sistemimiz hümoral ve hücresel diye iki türe ayrılıyor. Hücresel bağışıklık biraz zayıflıyor gebelerde. Hümoral bağışıklık güçleniyor. Virüslerle de hücresel bağışıklık mücadele ettiği için yakalanma bakımından dezavantajlı gruba girmiş oluyorlar gebeler. Ayrıca virüse yakalandıkları zaman gebelerin rahimin büyümesi nedeniyle yukarıya doğru diyafragmaya, akciğerlere bası yapması, akciğerlerin solunum kapasitesinde azalmaya neden oluyor. Bir de Covid yüzünden bu kapasite etkileneceği için daha ağır seyredebiliyor gebelerde. Koronavirüs yakalanan gebeler özellikle gebeliğin 3. ayında daha çok risk taşıyorlar diğer gebe olmayanlara göre. Yeni güncel çalışmalar var bu konuyla ilgili. Gebelerin yaklaşık %1'i yoğun bakıma gitmiş Covid'e yakalananların. Bunların da yaklaşık 3'te 1'i makineye bağlanmak zorunda kalmış. Dolayısıyla daha ağır seyrediyor gebelikte koronavirüs enfeksiyonu. Gebelerin %1'i yoğun bakıma gitmiş. Bunların da 3'te 1'i makineye bağlanmış. İlk başlardaki bilgiler anneden bebeğe geçmediği yönündeydi. Ama koronavirüs bütün dünyada salgın şeklinde hızlı bir şekilde cereyan ettiği için yeni verilerimiz var. Yaklaşık %2,5 olarak bildirilmiş. Ve anneden bebeğe plasenta yoluyla veya kan yoluyla, sezaryen sırasında annenin kanı sonuçta bir şekilde bebeğin burnuna, işte ağzına bulaşabiliyor. Toplamda doğum sırasında yine vajendeki sekresyonlardan veya gaitadan %2,5 civarında anneden bebeğe geçiş bildirilmiş. Anneden bebeğe geçme ihtimali %2,5 olarak bildirilmiş. Uzun dönem sonuçları yok şeylerin. Klasik olarak enfeksiyon bulguları olacaktır şeyde. Zaten anne karnından bebeğe geçtiğinin işaretlerinden birisi de bebeğin antikor geliştirmesi. Yani bir taraftan sekresyonlarda PCR çalışılırken bir taraftan da antikor geliştirmesi. Bebekte mesela Zika virüsü de var. Anneden bebeğe geçen enfeksiyon ciddi beyin hasarı oluşturmuş Zika virüste. Ama Covid ile ilgili şu ana kadar bildiğimiz bir anomali ya da hasar yok. Gebelere aşı güncel bir konu. Biraz önce de söyledik, Covid yüzünden anneler, daha doğrusu gebeler daha çok risk taşıdığı, yoğun bakıma gitme ihtimali arttığı, makineye bağlanma ihtimali arttığı ve ölümcüllük ihtimali. Çünkü gebe olanlar gebe olmayanlara göre %70 daha fazla ölüm riski taşıyor. Yani birinin riski 1 ise öbürününki 1.7 gibi düşünün. O yüzden aşı gebeler için daha önemli hale geliyor.
Aşıların bu zamana kadar bebekte herhangi bir hasar yaptığına dair bulgu yok. Anneler için de diğer toplumdaki başka bireylerde olduğu gibi uzun dönem sonuçları yok ama sonuçta koruyuculuğu var. Hastalık olsa bile daha hafif seyrettiğini de biliyoruz. O yüzden gebelere Covid aşıları dünyanın her tarafındaki otoriteler tarafından öneriliyor. Dünya Sağlık Örgütü bulaş riski yüksek olan, yani öğretmen gibi, sağlık çalışanı gibi, kalabalık yerlerde çalışanlar için öneriyor. Diğerleri için kendileri bilir diyor. Onun haricindeki Amerika'daki olsun, Avrupa'daki olsun, kadın doğum dernekleri, hastalık kontrol merkezleri bütün gebelere Covid aşılarını öneriyor. Aşılarla ilgili en çok endişe pıhtıya yol açtığı konusunda işte çok yaygın şeyler var. Bu da araştırılmış. Gebelerde ölümcüllük yaklaşık %0,15 civarında iken aşıya bağlı pıhtı oluşma ihtimali 1 milyonda 39 gibi bildirilmiş. Yani Covid'e yakalanan bir annenin ölme ihtimaliyle aşıdan dolayı pıhtı oluşması ihtimali kıyaslanamayacak kadar düşük. Ölme ihtimali yüksek, aşıya bağlı pıhtı ihtimali oldukça düşük. O yüzden aşının faydası riskinden daha fazla görünüyor şu anda. Ve bütün gebelere öneriliyor. Dikkat edilmesi gereken bir şey belki burada söylemek gerekir. Aşılara bağlı ateş olursa gebeliğin ilk 3 ayında ateş bebekteki bazı sorunları, beyin omurilik sistemi sorunlarını arttırabiliyor. O yüzden mümkün olduğu kadar ilk 3 aydan sonrasında yapılsa daha iyi olur aşı. Eğer anne hamileyken Covid aşısı olduysa bebeklerin göbek kordonlarından alınan kanda Covid'e karşı antikor geliştiği gösterilmiş. Ayrıca amniyon sıvısında da antikor geliştiği gösterilmiş. Hatta emziren annelerde aşı olduysa eğer sütte de antikor gösterilmiş. Bunun potansiyel olarak bebeği Covid'e karşı koruyabileceğini düşünmek mantıklı olur. Evet, hem bizim Sağlık Bakanlığı otoritelerimiz hem dünyadaki bütün Dünya Sağlık Örgütü dahil otoriteler ve kadın doğum, perinatoloji, enfeksiyon dernekleri Covid-19'a karşı gebelerin aşılanmasını öneriyor. Özellikle önermelerin nedeni de Covid-19'un gebelerde daha ölümcül seyretmesi, daha çok yoğun bakıma gitmeleri, makineye bağlanmaları. O yüzden biz de gebelerimize uzun dönemde riskleri bilinmemekle birlikte kısa dönemde ölümcüllüğü azaltacağı ve yan etkileri de az olduğu için aşı yapılmasını öneriyoruz.